İyi günler sayın seyirciler. Alptürk Televizyonu Haber Merkezi'nce hazırlanan haber bülteni ile karşınızdayız. Hükümetin bölücü başıyla Türkiye üzerine pazarlığı sürerken Hakkari'nin Çukurca ilçesinde P K K'lı teröristlerle girdiği çatışmada şehit olan uzman çavuş Mehmet Doğan memleketi Adana'da toprağa verildi. Cenazesinin baba ocağına getirilmesi sırasında yakınları ve vatandaşlar gözyaşlarına boğuldu. Ağıtlar yakıldı, dualar okundu. Hakkari'nin Çukurca ilçesindeki askeri birliğe bölücülerin saldırması üzerine çıkan çatışmada şehit olan uzman çavuş Mehmet Doğan, memleketi Adana'da vatan toprağına emanet edildi. Şehidin cenazesi sabah saatlerinde Adana Asker Hastanesi morgundan alınarak Merkez Sarıçam ilçesindeki baba ocağına getirildi. Karşılama sırasında yakınları ve mahalle sakinleri gözyaşlarına boğuldu. Ağıtlar yakıldı, dualar edildi.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Baba Ali Doğan, anne Fatma Doğan'la şehidin ağabeyi ve kız kardeşleri aracın önündeki Türk bayrağına ve şehidin fotoğrafına dokunarak gözyaşı döküp ağıt yaktı.
Gidiyorum abi, ben de gideyim ne olur bu ara.
Ardından şehit için dualar okundu. Duaya Türk bayrakları asılan evlerin balkonlarında bulunan vatandaşlar da eşlik etti. Şehidin naaşı bir süre baba evinde bekletildikten sonra yine gözyaşları arasında hastane morguna götürüldü. Bu sırada vatandaşlar el sallayıp asker selamıyla şehidi uğurladı. Taziye evine gelen öğrenciler şehidin cenazesinin götürülmesi sırasında şehitler ölmez, vatan bölünmez şeklinde sloganlar attı. Şehidin cenazesi Sabancı Merkez Camii'nde öğleyin kılınan namazın ardından Buruk Mezarlığı'nda toprağa verildi. Milliyetçi Hareket Partisi Kızılcahamam'da kampa giriyor. Genel Başkan Yardımcısı Semih Yalçın toplantının ana gündem maddesinin yerel seçimler olacağını belirtirken bunun yanında terörle mücadele, yeni anayasa yazım süreci, dış politika gibi konuların masaya yatırılacağını açıkladı. Milliyetçi Hareket Partisi'nin Kızılcahamam kampı on bir on üç Ocak tarihleri arasında yapılacak. Kampı değerlendiren Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Yardımcısı Semih Yalçın, partisinin iki bin on üçte gündemi oluşturacak konularda etkin işlev üstlenmek için hazırlıklara başladığını söyledi.
Toplantının ana gündem maddesini yerel seçimlerin oluşturacağını kaydeden Yalçın, gelecek yıl yapılacak olan yerel seçim sonuçlarının hem Cumhurbaşkanlığı seçiminde hem de genel seçimlerde önemli bir eşik olacağını kaydetti. Semih Yalçın toplantıda Türkiye gündeminde önemli yeri olan yeni anayasa yazım süreci, terörle mücadele, dış politikadaki gelişmeler, ekonomik ve sosyal içerikli program ve modellerinin tespiti gibi konularında ele alınacağını açıkladı.
Mesele Kürt meselesi ise.
Yeni anayasaya ve terör konusuna ilişkin değerlendirmelerde de bulunan Semih Yalçın, yeni anayasanın ben yaptım oldu mantığıyla değil, toplumun ezici çoğunluğunun benimseyeceği ve üzerinde geniş mutabakatın bulunduğu bir metin olması gerektiğini savundu. Yalçın, terör konusundaysa A K P iktidarının taviz içerisinde olduğunu, bu tavizlerin de kar topu gibi büyüyerek ülkenin önüne geri dönülmez sorunlar olarak geldiğini kaydetti.
Temel hizmet ayrılabilir.
Yasa dışı dinlemeler gündemdeki sıcaklığını koruyor. Milliyetçi Hareket Partisi de bu konuda Meclis Araştırma Komisyonu kurulmasını önerdi. Grup Başkan Vekili Oktay Vural, dinlemeleri A K P iktidarının derin devletinin yaptığını söyledi.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir meclis araştırma
Milliyetçi Hareket Partisi yasa dışı dinlemelerle ilgili araştırma komisyonu kurulması talebiyle Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na başvurdu. Başvuruya ilişkin açıklama Grup Başkan Vekili Oktay Vural'dan geldi.
çağrımız odur ki hukuk devletine, millet egemenliğine ve özgürlüklerimize darbe vuran bu dinleme faaliyetleriyle ilgili siyasi partilere tuzak kuran, bundan siyasal amaçlar elde eden bu zihniyeti deşifre etmek amacıyla bu dinleme, izleme ve gözetleme ile ilgili bir komisyon hep beraber birlikte kuralım. Daha önce hatırlarsanız C H P Genel Sekreteri Önder Sav'ın dinlenmesiyle ilgili bir rapor hazırlandı ama iki bin dokuz yılında Ocak iki bin dokuzda hazırlanan bu rapor Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görüşülmedi ve bu raporda öngörülen tedbirlerin hiçbiri alınmadı. Bu raporun öneriler kısmında ve raporda en önemli eksiklik yasa dışının ötesinde devletin meşru organlarının yaptığı dinlemelerin denetlenmesi konusudur. Türkiye'deki temel tehdit budur. Türkiye'de devletin gücünü eline alan, devleti yönetenlerin yaptığı dinlemeler karşısında denetimi nasıl yapacağız konusudur. Asıl tehdit budur. Bu bakımdan bu konu son derece önemlidir. Dinlemeler konusunda Milliyetçi Hareket Partisi olarak Demokratik bir hukuk devleti içerisinde özellikle siyasi partileri dinleme, izleme, muhalifleri dinleme, izleme konusunda kapsamlı bir araştırma yapmak ve bunların sorumlularını da mahkemeye, yargı sürecine götürebilecek bir iradenin kurulmasını istiyoruz.
Oktay Vural, yasa dışı dinlemeler konusunda A K P iktidarını ve Başbakan Erdoğan'ı eleştirdi.
Sayın Başbakan iki bin on bir yılında ses kaydı internete düşecek diye bir şeyler söylemişti. Biliyorlar. Kim söylüyor sana? Çeteleri temizledik. Çetelerle mücadele ediyoruz diyerek bir takım dinlemeleri çetelere atfedenler karşısında asıl önemli sorunun devletin gücünü elinde tutanların ve bu yönüyle siyasi partiler üzerinde yapılan bir takım operasyonlardan siyasi medet umarak devleti bir araç olarak kullananların kendi derin devletlerinin yaptıkları dinlemeler, izlemeler, gözetlemeler. Bunlarla ilgili muhakkak Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir araştırma komisyonu kurulmalıdır.
Tablet bilgisayardan Başbakan Erdoğan, Bülent Arınç ve Hüseyin Çelik'in çeteler konusundaki açıklamalarını dinleten Vural, çelişkilere dikkat çekti.
O kevgire dönmüş. Yani bir taraftan diyor ki biz çeteleri yok ettik diyor. Burada birçok çete mafya var diyor. Herkesi dinleyebilir, başbakanı dinleyebilir, herkesi dinleyebilir diyor. Kimi kandırıyorsunuz siz ya? Şimdi bu durumda, bu durumda ya çeteleşme had safhada dediklerinizin hilafına ya da devletin içerisinde birileri siyasi hedefler doğrultusunda yasal olmayan dinleme ve izlemeler yapıyor. Bunları nasıl takip edeceğiz? Eğer Sayın Başbakan'ın belirli bir görevi ifa etmek üzere görevlendirdiği kamu görevlileri için soruşturma ve kovuşturma için izin alınabiliyorsa, hukukçular, yargı, savcı bunları kovuşturmak için başbakandan izin almak zorunda kalıyorsa nasıl çetelerle, devletin içerisinde devletin gücünü illegal bir şekilde kullananlarla mücadele edeceğiz? İşte bugün geldiğimiz bu noktada Sorunun, dinleme sorunuyla ilgili hususun bizatihi kamu erkini kullananların yaptığı dinleme, izleme ve gözetlemelerdir.
A K P başkanlık dayatmasında her yolu deniyor. Son olarak Anayasa Yazım Komisyonu'nda milletvekili yemini başlığı görüşülürken A K P'li üyelerin başkan, başkan yardımcıları ve bakanların yemini şeklinde ibare konulmasını istemeleri tartışmalara yol açtı. Başbakan Erdoğan başkanlık hayalinden bir türlü vazgeçmiyor.
Her günde bir yarayı kanatmayı değil, sözü olmayanlar sizlere başvurur.
A K P'nin sözcüleri de meclis çalışmaları sırasında her fırsatta konuyu dayatmayı ihmal etmiyor.
Sormak istiyorum. Türkiye Büyük Millet Meclisi
Son olarak başkanlık tartışmaları Meclis İki Nolu Anayasa Yazım Komisyonu'nda yaşandı. Komisyon milletvekili yemini başlığını görüşürken A K P'li üyeler maddeye başkan ve başkan yardımcıları ibaresi konulmasını istedi. Muhalefet temsilcileri maddenin bu şekliyle görüşülmesinin başkanlık sisteminin de tartışmaya açılması anlamı taşıyacağını belirterek itiraz etti.
Meclisimiz yirmi dördüncü dönemde
Muhalefet temsilcileri A K P'lilerden önerilerini geri çekmesini talep etti. A K P'lilerse konuyu yetkili kurullarına taşıyacaklarını bildirdi.
ülkemizde toplumsal mutabakata dayalı, mutabakata dayalı yeni bir anayasa
A K P'lilerin toplumu ülkenin gerçek gündeminden uzaklaştırmak için bundan sonra da sanal tartışmalara sıkça yönelebilecekleri yorumları yapılıyor. Milliyetçi Hareket Partisi Grup Başkan Vekili Oktay Vural, yıl sonu enflasyon oranına göre yapılan artışların asgari ücretle memur ve işçi emeklisinin gelirinde kayıplara yol açtığını söyledi.
Konuda bir değerlendirme yapmak.
Oktay Vural, Başbakanın asgari ücretlilerle memur, işçi ve emeklileri enflasyona ezdirmedik, ücretleri dört artı dört artırdık şeklindeki açıklamasını çarpıcı bir üslupla eleştirdi.
Bunlar dört artı dört herhalde bir şeye takılmışlar bunlar, bir plak var. Formülü bulmuşlar maşallah. Eğitimde çözüm dört artı dört artı dört. Peki emeklilerin sorununu çözmek dört artı dört. Peki asgari ücretler o da dört artı dört. Hepsi dert artı dert olarak millete geri dönüyor zaten.
Mecliste kameraların karşısına geçen Oktay Vural, yıl sonu enflasyon oranına göre yapılan ücret artışının gerçekte gelir kaybına yol açtığını belirtti.
Asgari ücretin dört artı dört olarak belirlenmesi ve bu konuda yapılan zamların ortalama enflasyon dikkate alınmadan yapılma gerçeği karşısında özellikle asgari ücretlilerin yaklaşık iki yıl içerisinde altı katrilyon kadar bir kayba girdiğini hesaplamış bulunmaktayız. Maalesef yapılan zam yıl sonu enflasyon zammına göre, enflasyona göre yapılmaktadır.
Yıl sonu enflasyona göre yapılan zam maalesef ortalama enflasyonu dikkate almadığı için yıl içerisinde asgari ücretlinin, memur emeklisinin, işçi emeklisinin maaş ve ücretleri erimektedir. Eridiği için de devlet asgari ücretliden, emeklilerden maalesef haksız yere bir bakıma ekmeğini almaktadır. Enflasyon yoluyla cezalandırmaktadır ve hükümetin enflasyona ezdirmedik iddiası külliyen yalandır ve bu tablo asgari ücretlerinde, memur emeklilerinde devletten önemli ölçüde alacağı olduğunu ortaya koymuştur.
Milliyetçi Hareket Partisi Konya Milletvekili Mustafa Kalaycı, emeklileri sevindirecek bir kanun teklifi hazırladı. Teklifin kanunlaşması halinde emekli maaşları gayri safi yurt içi hasılanın gelişme hızının yüzde yüzü dikkate alınarak hesaplanacak. Bu da emeklilere maaş artışı olarak yansıyacak.
Milliyetçi Hareket Partisi Konya Milletvekili Mustafa Kalaycı, emeklileri sevindirecek bir kanun teklifi hazırladı. Mustafa Kalaycı hazırladığı kanun teklifinde emekli maaşları hesaplama yönteminin değiştirilmesini ve hesaplamada gayri safi yurt içi hasıla gelişme hızının tamamının esas alınmasını öngörüyor. Buna göre emekli aylıklarının bağlanmasında prime esas kazançların güncellenmesini sağlayan katsayının hesabında sabit fiyatlarla gayri safi yurt içi hasılanın gelişme hızının yüzde yüzü dikkate alınacak. Teklifin gerekçesinde ise emekli aylıkları hesabında prime esas kazanç tutarıyla prim ödeme gün sayısının yanı sıra güncelleme katsayısı ve aylık bağlama oranının büyük önem taşıdığı belirtildi. Mustafa Kalaycı, mevcut düzenlemede iki bin sekizin Ekim ayından sonraki hizmetler için aylıkların hesaplanmasında gayri safi yurt içi hasılanın gelişme hızının yüzde otuzunun esas alındığı, bu nedenle emekli, malul, dul ve yetim aylıklarında önemli miktarda azalma olduğunu kaydetti. Milliyetçi Hareket Partisi Konya Milletvekili Mustafa Kalaycı, teklifin yasalaşması halinde emekli aylığı hesaplanmasıyla gayri safi yurt içi hasılanın yüzde yüzünün esas alınacağı ve böylece emekli aylıklarının artacağını ifade etti.
Balyoz davasında mahkemenin gerekçeli kararını açıklaması tartışmaları da beraberinde getirdi. Genelkurmay Başkanlığı basında yer alan dava konusu tüm delillerin asıllarının Genelkurmay Başkanlığı'nda bulunduğu yönündeki iddiaları yalanladı. Balyoz davasının görüldüğü İstanbul onuncu Ağır Ceza Mahkemesi de Genelkurmay açıklamasının doğru olduğunu, tartışmanın gerekçeli kararın yanlış anlaşılmasından kaynaklandığını duyurdu. Balyoz davasının görüldüğü İstanbul onuncu Ağır Ceza Mahkemesi gerekçeli kararını açıkladı.
bin dört yüz otuz beş sayfalık gerekçeli karar kamuoyunda tartışmalara yol açtı. Tartışmalara Genelkurmay Başkanlığı da katıldı. İnternet sitesinden yapılan açıklamada bazı basın yayın organlarında balyoz davası olarak bilinen davanın tüm delillerinin asıllarının Genelkurmay Başkanlığı'nda bulunduğu ve sanıkların sahte olduğunu iddia ettikleri belgelerin orijinallerinin Genelkurmay Başkanlığı'nca mahkemeye gönderildiği yönünde haberlerin yer aldığı hatırlatıldı. Açıklamada davanın soruşturma aşamasında İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın talebi üzerine Genelkurmay Başkanlığı'nın yirmi iki Şubat iki bin on tarihli yazısıyla birinci Ordu Komutanlığı'nda yapılan plan seminerinin Balyoz Güvenlik Harekat Planı adlı bir bölümünün veya ekinin mevcut olmadığı, ayrıca Oraj ve Suga isimli eylem planlarının ise bulunmadığı bildirilmiştir denildi. Ayrıca mahkemenin gerekçeli kararındaysa Gölcük Donanma Komutanlığı ve Eskişehir'de Sanık Hakan Büyük'te ele geçirilen dijitallerde bulunan taranmış belgelerin asıllarının ilgili birliklerde mevcut olduğu Genelkurmay Başkanlığı'nca mahkememize bildirilmiştir ibaresine yer verilmiştir. Bu ibareden yola çıkarak dava konusu tüm delillerin asıllarının bulunduğu ve Genelkurmay Başkanlığı'nca mahkemeye gönderildiği şeklinde basında yer alan iddialar asılsızdır ifadelerine yer verildi. Bu konuda daha önce de sanık avukatları böyle bir belge yok diyerek tepkilerini dile getirmişlerdi. Ard arda gelen itirazlar üzerine davanın görüldüğü İstanbul onuncu Ağır Ceza Mahkemesi'nden de açıklama geldi. Genelkurmay açıklamasının doğru olduğunu bildiren mahkeme tartışmanın gerekçeli kararın yanlış anlaşılmasından kaynaklandığını duyurdu. Suriye'de şiddet bir türlü durmuyor. Son çatışmalarda hayatını kaybedenlerin sayısı yüz yirmiye yaklaştı. Esad yönetimi muhaliflerin elindeki İranlılara karşılık iki bini aşkın tutukluyu serbest bıraktı. Bu arada Birleşmiş Milletler ülkede bir milyon kişinin açlıkla karşı karşıya olduğunu açıkladı. Uluslararası toplumun çabalarına rağmen Suriye'de iç savaş hız kesmiyor. Başta başkent Şam'la İdlib, Humus, Halep, Deir ez-Zor ve Dera olmak üzere ülkenin birçok bölgesinde şiddetli çatışmalar yaşanıyor. Son çatışmalarda hayatını kaybedenlerin sayısı yüz yirmiye yükseldi. Suriye'de bir yandan çatışmalar şiddetini artırırken diğer yandan önemli bir takas gerçekleştirildi. Suriyeli muhaliflerin ellerinde bulunan kırk sekiz İran vatandaşına karşılık olarak Şam yönetimi tam iki bin yüz otuz sivil tutukluyu serbest bıraktı. Serbest bırakılan tutuklular arasında Türk vatandaşlarının da bulunduğu bildiriliyor. Bu arada Birleşmiş Milletler'den ülkedeki duruma ilişkin dikkat çekici bir açıklama yapıldı. Ülkede baş gösteren açlığa dikkat çekilen açıklamada iki buçuk milyon Suriyelinin yiyecek ihtiyacını karşılayamadığı vurgulandı. Açıklamada bu kesimin bir milyonuna hiç yardım ulaştırılamadığı vurgulandı. Haberleri izlediniz, hoşça kalın.